Geliyor. Gordon, Gaspa, Gudi. Baba. Dur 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 dur. Yakala yakala lan bitti. Gudi. Ne yapacağız abi şimdi? Koşu koşu yakalayacak bir şey yok abi. Ne yapacağız? Feran cephane de devamı Aslında bir deparla yetiştirdim ben ama neyse hadi. Ben hadi hadi, hadi gideceksin. Yürü. Allah, hadi. yakalayacağım oğlum ben şimdi. Hadi el hadi. Hadi. Yürü ya. Yine. Ama korkma ya, be Ayşe. Anasal ya. Anasal şey. ya. ya Anasal Tamam, tamam. Oğlum hiç canın yanmayacak. Ya, Bugün sünnet yarın Deniz. Ya o ne lan Ayy bakam. Çirve doğru söyler azıcık ucunda kesiyor oğlum. Hazır değilim abi ya. maşallah. maşallah. Daha inşallah. Tamam tamam geçti geçti. Aman olsun, olur. Olur. Geçmiş olsun Alişan. Hani. İlk altınını ben takayım. Evet. Anam şu gudil de... ...keseydik güzel olacaktı ama... ...itlaf ekipleri görmüş ...sokak köpeği gibi kaçtı. Kim bilir nerede anam şimdi vallahi. Ne bakarsınız be? Hiçbir sünnet bebesi görmediniz. Abi, abiciğim Allah rızası için bir telefon edebilir miyim? Sonra para veririm. Param yok şu anda. Al sünnet hediyem olsun sana. Sünnet hediyem olsun. Hatta Allah ya. Geçmiş olsun maşallah. Ee, ah, e. Gözün aydın çok tatlı ya. Aa, hadi yatıralım Hadi yatıralım. Anam el kadar <gülme> kestiler be, ya. yazık ona be aman hadi. Üff valla. Elga. Ne Gudik arıyor. Gudik mi arıyor dedin? Bete gudik arıyormuş ha. Gudik arıyormuş abi. Konuş. Aç aç. Nerede olduğunu öğrenmeye çalış. Sakın ver verme ha. Ayo gudik. Elga, sevdiceği, bal böceği, tontom ben burada. Ne olur yardım et Elga. He. Nerede olduğunu öğren. He. Neredesin Gudi? Yanında kimse yoktur değil mi? Telefon temiz yani, dinlemez. Yok yok, kimse, kimse yok, yok. yok. ben e, yalnızım, <laughs> evdeyim. Ay, aferin sana. İyi öyleyse. Şey, Paşa Bahçe sahil ben Elga. Bana biraz elbise getir. Dedin, çünkü bir taraflarım durdu soğuktan. Çok soğuk buralar. He. Tamam, tamam Gudik. Seni merak etme. Ben hemen geliyor hı. oraya. Bay bay. Nerede? Neredeyim? Paşa bahçe sahilindeymiş. Aa. Ne duruyorsunuz ulan emin gidip yakalasınıza be. Hadi hadi, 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 hadi. hadi, hadi saçmalamayın hadi. ya. Ha. Ne? Plansız programsız gidersek yine elimizden kaçıracağız. Hı. Ne yapacağız abi? <laughs> Benim çok güzel bir planım var abi. Bu sefer kutu elimizden kaçamaz. Anlat anlat. Bana bak sen taraf sakal yapacaksın. Bir. çekmedi Dede Çile kal Allah Allah Feri ya Feryatsız güldüsü Gece bol Bak orada orada Ağla battık Su kalk Gülşe kal bat Ah Helga gel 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 Helga Helga'm çok üzgünmüşüm çok Tutup Gel taksi de giyin hadi. Giy diye bebe. Selamünaleyküm abi. selam. Abiciğim şu içeride bir giy diye abi. Oo. tabii dostum gel giyin. Gel arkada giyin. Büyükçi şey gel, gel. <laughs> gel, gel. gel gel. Abi, abi, abi. Gel. Abi, abi. Abi. Gel. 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 Gel tut inşallah. Oldu da bitti. Yaktın beni bir teyze. Konuşma be soğan erkeği. Sayemde erkek olduğunu Sayın seyirciler İstanbul polisinin çemberli taşta. Oteline yaptığı baskında 20 yabancı uyruklu hayat kadını yakalandı. Yapılan açıklamada operasyonların artarak Çık. devam edeceği belirtildi. Vay be çıfırlara bak. Süper. Dediği bir şu otel teyze adresi falan verdiler mi? Sana ne otelin o nerede olduğundan o erkek oldun hemen kötü karılara mı konuşacaksın? Konuşma o kararım senin otur o oturduğun yerde. Yanlış anladın be Ben sormadım. Ali sorar. Hadi Kudik bak kim geldi. <laughs> beni satan insanlarla işi bulmaz beni. <laughs> Aşk olsun Kudik. Ben senin iyiliğin için yaptı. Hem papa beni sünnetsiz birisine vermez ki. <gülüyor> <gülüyor> hem sen azıcık delikanlı olsaydın... <laughs> ...bir tarafıma cicak diye sünnetten korkup kaçmazdın. E kızcağız da seni ipan etmez. <laughs> değil mi <canım>? <gülüyor> Evet. <gülüyor> <gülüyor> ne korkması be. Allah'tan başka kimseye korkum tabii yok tabii. Benim. Çok Açıymış. Çok doğru, Açı benim gibi kadın be. Çok güzel. <laughs> Al bakalım bayacı. Sağ ol Ali Şevir. Abi ha. bizim Çaylar geldi. Değil. Oh. Ee. Ay bir sefa yok mu? Nereye koyayım şunu? E tepsi şöyle bırak herkes kendi eline alsın. E alsın öyle yapalım. Tabii seni koydun. Tabii seni koydun. Aa, Kız Fatoş sen aa. deli misin aa. divane aa. misin? Olan yeri kesildi be. İnsan şu tepsiyi alır şuraya koyar. Aa. Sana okuyorum sana, sana diyorum. Kayna dayan atmalı, kaynar kazan atmalı. Yandım gelin dedikçe, yandım damar dedikçe, altına odun Yandım damar dedikçe, altına atmalı. İşlik ister kaynana, gözü doyamaz kaynana. Vay bana, vay bana, vay bana, vay bana, gözü doyacak kaynana. Vay, vay bana, vay bana, gözü doyacak kaynana. Hayrola ha? can? Budiklerde niye gelmedi canma Şey patroncuğum, hani sen mehane Aliçteci işte, sünneti için vermiştin ya, sen gelmedin. O gün Kudik'te sünnet oldu şıpşak. <laughs> Koskoca adam bu yaşta sünnet mi olurmuş? Sen beni sanat mı zannettin? İnsan başka iyi bir yalan bulur. Yeminle doğru söylüyorum patroya. Aa. Ciddi misin? Ciddiyim. <gülüyor> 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 <gülüyor>